Bu bir tavşancık. Onun yeri burada işte. <laughs> Bu neymiş? Miyav miyav kedicik. Tek bir yer kaldı. O da burada. <laughs>
Krystal, ne oynuyorsun? Oo, puzzle yapmışsın. Aferin sana.
Evet, puzzle yapıyorum, bunu bitirdim. <laughs> Şimdi bir tane daha yapacağım. Ama Nicole, benim karnım acıktı.
Hmm, demek acıktın. Tamam, e, ben bir bakayım buzdolabında neler var. Sen de güzelce oynamaya devam et.
Tamam. Hmm, kırmızı bir araba. Hı? Buldum işte. <laughs> Ne güzel küçük bir bisiklet. Küçük bir yer. Burası.
Evet, bakalım buzdolabında ne varmış. Hmm. Evet, sebzeli bulgur. Bunu arkadaşım Ayşe dün getirmişti. Onu ısıtıp Krystal'a yedirebilirim. Ah, sanırım hazır. Hı. Evet Krystal, senin için sebzeli bulgur ısıttım. Umarım seversin.
Hmm. Bunun tadı güzelmiş. Sevdim bunu. Nicole, yarın da aynısından yiyebilir miyim?
<laughs> Bunu sevmene sevindim. Yalnız ben bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ama eminim Ayşe bizim için tekrar bunu yapabilir. Ayşe, Krystal yaptığın sebzeli bulgura bayıldı. Aynısını tekrar yemek istiyor ama ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Öğretebilir misin?
Beğenmesine çok sevindim. Tabii ki. Ben hemen yaparım. Buradan bulguru alalım. Hı hı. Üzerine sıcak su ekleyeceğim. Hı hı.
Burada beklesin. Bulgurun içine koyduğum marul, soğan ve domatesi yapalım. Hazırlar. Bulgur hazır, yumuşadı. Şimdi doğrayalım ve içine atalım.
Hı hı. Ee, sırada ne var Ayşe?
Tatlandıracağız. Tuz, karabiber, sıvı yağ ve karıştırıyoruz güzelce. İşte bu kadar.
Aa, çok da zor değilmiş. Bunu bana gösterdiğin için teşekkür ederim Ayşe.
<gasps> Rica ederim. Afiyet olsun.
Bunu ben de bir dahaki sefere tek başıma deneyeceğim.
<laughs>